Evet. Şu an şuradan kopyala. instahile nokta com'a gir. Ondan sonra aşağı doğru geliyorsun. İzleme sayısı şuradan yüz pi yap. Ya yüz yap bir şey. on beş gönderiyor. Ya, onaylıyor. Robot olmadığını onayla. Trafik lambaları şöyle. Sonraki ne diyor? Yaya geçti. Sonraki trafik lambaları, sonraki trafik lambaları, sonraki motosiklet, atla, doğrula de, doğrulandı, gönderimi başlat diyor. Şöyle on beş. Araba az önce dört yüz kırktı, şimdi dört yüz yetmiş bir olmuş. Burada izleme, hikaye gönder diyorsun. Hikaye gönder kendine ya da kullanıcı adına. Ben şöyle sekiz yüz Ömer X'e giriyoruz. Şuradan hikaye seçini basıyoruz. Gönder diyoruz. Gördüğün gibi yirmi dokuz tane geldi. <clears throat> Tekrar deniyorsun. Şu an takipçi yorum da çalışmıyor. Sadece beğeni çalışıyor. Bir de bunlar çalışıyor. yirmi beş tane geldi. Bir de beğeniye bakıyorsun. Medya link diyorsun. Senin şuradan linki kopyala diyorsun. Kopyalandı. Şuradan seç. Gönderiyi bul. Evet, otuz gönderebiliyorsun. on gönderebiliyorsun. Bir tane geldi. Tekrar otuz tane kullanıcı kalmadı diyor. Çünkü akşam olduğu için kullanıcı kalmadı diyor. Şimdi bu fake hesap niye açtım diyeceksin. Bu fake hesapta Başka orijinal hesaplara e, takipçi gönderdiğin için bu diğer diğer şeylere neydi? Diğer hesaplara şey oluyor. Diğer hesapları takip ediyor. Daha yeni kurdum, bak görüyorsun yüz kırk yedi. Bak burada kimi takip ediyorum? Kendi müzik kanalımın işte hesabını takip ediyorum. Ondan sonra burada gene kendim kanalımı takip ediyorum. Diğer hesabımı, kendi hesabımı, şu an kullandığım hesap, amcamın hesabı, bir de sekiz yüz Ömer'i takip ediyorum. Aha böyle işte Ömer. Gördüğün gibi. Şimdi şuradan kalmamış diyor. Yorum da gönderemiyoruz. Böyle böyle siteler buldukça sana şey yapacağım. Mesela şurada bu ne diyeceksin? Şimdi hemen şuraya giriyorum. Tamam mı? Şuraya ben maksat şöyle şöyle bir yorum atayım. Tamam. Şimdi beğeni sıfır, yorum beğenisi, link, şuradan senin linkini yapıştırıyorum. Ondan sonra gördüğün gibi ondan sonra şöyle otuz yapıyorum. Yorum beğenisini gönderiyorum. Yorum çalışsaydı sana yorum da gönderecektim ama şu an yorum çalışmadığı için sana yorum gönderemiyorum. Böyle gördüğün gibi yirmi üç geldi. otuz yapayım. Şimdi şurada bak gördün yirmi üç, yirmi altı oldu. yirmi altı oldu Ömer. Ondan sonra tekrar otuz seçip tekrar atıyorum. Tekrar atıyorum. Şimdi takip ettiğin kişilerin hesabına bak. Bu takipçiler hepsi o siteden geldi. Bunu daha yeni attığım için fazla uğraşmadım. Bu oradan geldi. Şimdi ben sana şöyle göstereyim. Hmm, şuradan hemen şöyle hesabımıza geçiş yapsın. Bak. Bu kaydetme de gönderim istersen. Bak üç bin iki yüz on üç kaydetme görüyorsun. Kaydetme üç yüz otuz yedi. Bak görüyorsun yüz doksan altı. Bak.
Şimdi bir de şu yorum beğenilerine bak. Bak görürsün. yüz doksan dört altı yüz on iki. Şimdi bunları sana gösterdikten sonra ben videoyu hemen yükleyeceğim. Sana linkini atacağım. Sen de oradan bakarsın.